Sevgili dostlarım, yine bir videomuzla beraberiz. Daha önceki bir videomuzda Alman sosyal güvenlik sisteminde uzun yıllar sigortalı, 35 yıllar sigortalı olanların emeklilik haklarını ayrıntılı bir şekilde sizinle paylaşmıştım. Bu videomuzda ise yine böyle erken yaşta, yani Frührente dediğimiz erken yaşta emekli aylığına imkan sağlayan 45 yılla, bakın 10 yıl daha fazla 35 yıla, 45 yılla sigortalılık süresi olanların emeklilik hakları ki buna uygulamada Rente mit 63 diyorlar. Yani 63'te emeklilik deniyor ki bunun kaldırılması da gündemde konuşuluyor. Ama bunun şartları nelerdir? Bu 45 yılla emeklilikte ne tür ayrıntılar vardır? Bunu sizinle bu videoda paylaşmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. 45 yıl sigortalılık süresiyle emekli olmakla ilgili olarak düzenleme 1.1.1992'de getirilen kanunla, yani 6. Sosyal Güvenlik Kitabı'nın 38. maddesinde düzenlenmiş ve buna göre o 45 yılını dolduran, 60 yaşında dolduranların hemen emekli olabileceklerini hem de kesintisiz olarak emekli aylığına hak kazanabilecekleri hükme bağlanmış. Ancak bu madde 1.1.1996, 1.8.1996, 1.1.2000 tarihlerinde değişikliğe uğramış. En son 1.1.2012'den itibaren bu 38. maddede değişiklik yapılarak bu 45 yıllık sigortalık süresi olanların emekli aylığına hak kazanmaları yaşı 65 olarak belirlenmiş ve o günden bugüne de böyle bir uygulama var ki 2014'teki bir değişiklikle de bu pekiştirilmiştir. Ancak buradaki 65 yaş şartı 31 Aralık 1963'ten sonra, yani 1.1.1964'ten sonra doğanlar içindir. Ondan öncekiler için ise yine bir geçiş hükmü olarak kanuna, yani bu 6. Alman Sosyal Güvenlik Kanunu kitabının 236b maddesi eklenmiş, bir geçiş hükmü konmuş. Bu tarihten önce doğanlar için yaş şartı tıpkı Regel Altersrentelerde olduğu gibi, yani normal yasal yaşlılık aylığı şartlarındaki yaş şartı gibi kademeli olarak belirlenmiştir doğum tarihlerine göre. Onun için bunların hakları korunmuş ki biz buna daha önce de söylemiştim, Vertrauensschutz diyoruz. Yani korunan haklar açısından 236b maddesi getirilmiş. Uygulamada bu şekilde yürütülmüştür. Bu erken emeklilik hakkı 45 yıl, 35 yıla göre daha fazla olduğu için Bunların emekli aylıkları erken de başlasalar ya başlayacakları yaşa göre bunlardan kesinti yapılmaz. Kesintisiz olarak alırlar. Yani abschlagsfrei diyoruz bunlara. Bunlar kesintisiz olarak çok rahatlıkla eğer 45 yıllarını doldurmuşlarsa emekli aylığına hak kazanabilirler. 45 yıl sigortalılık süresiyle ilgili ayrıntılara biraz sonra geleceğim. Şimdi bu anlattıklarımı bir tablo haline daha iyi anlayalım diye hem Regel Altersrente şartlarını, yani yasal emeklilik yaşı şartlarını, hem de bu 45 yılla, ki biz buna Almanca Altersrente für besonders langjährig Versicherte diyoruz. Bunlarla ilgili düzenlemeyi özetleyen bir tablo size göstereceğim. Bunun üzerinden de örnekler yapalım. Gördüğünüz gibi burada hem Regel Altersrente, yasal emeklilik yaşı, hem de kesintisiz olarak abschlagsfrei'ye alınacak Altersrente für langjährig Versicherte olanlar için 45 yılla sigortalılık süresi uzun süreleri olanların emeklilik şartlarını düzenliyor. Gördüğünüz gibi 63 yaşından itibaren başlatılıyor. Zaten kanundaki eski düzenlemelere göre 1950 doğumlular, yani demin belirttiğim, başta belirttiğim kanuni düzenlemeler, bunlar için 65 yaş şartı zaten vardı. Bunlar zaten yaşlarını doldurarak emekli aylığına hak kazanıyorlardı. Bu nedenle bunlarınki 65 olarak gözüküyor. Fakat 1951 doğumlulardan itibaren 63 yaşından itibaren doğum tarihlerine göre tamamlamaları gereken yıllara göre ve aylara göre bu şekilde kesintisiz olarak emekli aylığına hak kazanabiliyorlar. Örnek verelim. 1-3-1959 doğumlu ve 45 yıllık sigortalık süresini tamamlayan sigortalı 1-5-2023 tarihinde 64 yıl 2 aylık yaşını tamamlar. Bu tarihten itibaren ise ne yapabilir? Rahatlıkla kesintisiz olarak 45 yılından dolayı emekli aylığı alabilir. Diğer bir örneğimiz 1-3-1963 doğumlu diyelim sigortalımız. Bakın tabloda gördüğünüz gibi 45 yıl sigortalık süresini tamamlamışsa bu da 1-11-2027 tarihinde 64 yıl 10 aylık yaş şartını tamamlamış olur ki bu tarihten itibaren, en erken bu tarihten itibaren kesintisiz olarak emekli aylığını alabilir. 1-6-69 doğumlu diğer bir örnek diyelim. 69 doğumlu 45 yıl sigortalık süresini tamamlayan sigortalı 1-6-2034 tarihinde 65 yaşını tamamlar. Ki bu 65 yaşına tabidir. Çünkü 1-1-1964'ten sonra doğmuştur bu sigortalımız. Bunun için de 65 yaş şartına tabi olur ve kesintisiz olarak bu yaştan itibaren emekli aylığını alabilir. Yani yaş şartı bu şekilde izah edilebilir en basit şekliyle. Peki bu 45 yıllık sigortalılık süresinin doldurulması nasıl olacak? Hangi süreler tabi? 35 yıl sigortalılık süresinin doldurulmasında her türlü sigortalılık süreleri dahil ediliyordu. Bu 45 yılda da bunlar dahil edilir mi? Hayır. Bunun için özel düzenleme yapılmıştır. Yani 51. maddede özel olarak düzenlenmiş. Hem o maddelerde var, 45 yılı dolduracak, hem 38. maddeye göre hem 236b maddesine göre, yani bütün doğum tarihleri için geçerli. 38 sadece 1-1-1964'ten sonrakiler için, ondan öncekiler için 236b maddesi. Burada 45 yıl her iki maddede de aranıyor. Ama 51. maddede özel bir düzenleme yapılmış. Her hesaba katılabilir süre bu 45 yıla dahil edilmiyor. Özel bir düzenleme bu. 30 Haziran 2014'e kadar bu 51. maddenin 3A fıkrasında sadece zorunlu prim süreleri, yani bir işverene bağlı olarak ödenen zorunlu prim süreleri ve dikkate alınma süreleri dahil edilebiliyordu. Yani Berücksichtigungszeiten dediğimiz. Bunlar dahil ediliyordu. Ama bu tarihten itibaren, yani 1.7.2014'ten sonraki kanun değişikliğinden sonra bu 51. maddede diğer bazı sigortalılık sürelerinin dahil edilebileceği hüküm altına alındı. Şimdi hangi süreler bunlar? Beitragszeiten dediğimiz, yani bir işverene bağlı olarak zorunlu sigorta prim süreleri, ikame süreleri ki bu süreler genelde Türk vatandaşlarımızı ilgilendirmiyor. Askerlik dolayısıyla ödenecek prim süreleri vardır. Ersatzzeiten diyoruz bunlara. Bunlar dahil ediliyor. Arbeitslosenversicherung dediğimiz işsizlik sigortasından işe teşvik edici ödemelerin alındığı dönemlere ilişkin zorunlu prim süreleri ve hesaba katılabilir Anrechnungszeiten dediğimiz bu süreler. Hastalık ödenekleri, yani Leistungen bei Krankheit, hastalık ödenekleri alınan sürelerdeki zorunlu prim süreleriyle hesaba katılabilen Anrechnungszeiten dediğimiz bu süreler. Übergangs süreleri, yani geçiş ödenekleri, çocuk yetiştirme süreleri Kindererziehugszeit'ten dolayı veya bakım süreleri Berücksichtigungszeiten wegen Kindererziehugszeit, bunlar hesaba katılabilen süreler. En az 18 yıl zorunlu sigorta ödenmiş ise ondan sonraki İsteğe bağlı sigorta süreleri, yani Freiwillige Versicherungszeiten. Sigortaya tabi olmayan cüz'i çalışma, Aushilfe dediğimiz ya da geringfügige Beschäftigung dediğimiz bu sürelerde ek elde edilen puanlardan dolayı kazanılan bekleme süreleri. Bunlar hem 51. maddeye göre hem 52. maddeye göre hesaba katılıyor 45 yılın doldurulmasında. Ancak hesaba katılmayan süreler de vardır. İşte 35 yıla dahil edilenlerle bunların arasındaki fark budur özel düzenleme sebebiyle. Bunları da sıralayayım kısaca. İşverenin iflası veya iş yerinin kapatılması durumu hariç, işe teşvik edici ödeneklerin alındığı dönem, yani Arbeitsförderung dediğimiz bu dönemde emeklilikten önceki 2 yıllık süre hesaba katılmıyor bu iki durum. Yani iş yerinin iflası ve iş yerinin kapatılması dışında alınıyorsa bu son 2 yılda alınanlar hesaba katılmıyor. İkinci konu ise şayet işsizlik sebebiyle hesaba katılan bir süresi mevcut iken emekliliğin başlangıcından önceki son 2 yılda ödenen isteğe bağlı sigortalılık süreleri yine bu 45 yıla dahil edilmiyor. 35 yıla dahil edilenlerden farklı olarak burada Versorgungsausgleich dediğimiz boşanma halinde diğer eşten edinilen, kendisine paylaştırılan süreler veya Rentensplitting dediğimiz emekliliğin bölüştürülmesinden dolayı o süreler, bekleme süreleri kendisine gelmişse bu sürelerde bu 45 yıla dahil edilmiyor. Aynı zamanda Arbeitslosengeld 2, daha önce böyle diyorduk veya Hartz IV deniyordu veya Arbeitslosenhilfe deniliyordu. Şimdi Bürgergeld oldu. Bunlar alınıyorsa bunlardan dolayı hesaba geçen sigortalılık süreleri 45 yılın hesabında hesaba katılmıyor. Gördüğünüz gibi her süre bu hesaba katılmadığı için bunu çok iyi kontrol ettirmeniz gerekir ve 45 yıla nelerin dahil olduğunu Alman Emeklilik Kurumu'ndan yazılı olarak istemenizi size tavsiye ederim. Şimdi akla şu soru gelir. Peki Şerif Bey, bir önceki videoda 35 yılın hesabında şayet Türkiye'de sigortalılık süresi varsa kişinin acaba bu hesaba katılır mı bu 45 yıla? 35 yılda katılıyordu. 45 yılda katılır mı?
Hayır. İşte burada bir tartışma var. Burada kafalar karışık. Hem Deutsche Rentenversicherung'un uygulamalarında ki ben baya bir araştırma yaptım bu konuda, 3 farklı görüş ortaya çıkıyor burada. Göre bu süreler birleştirilir ise de bu 45 yıl ile erken yaşta emeklilik özel bir düzenlemedir. Almanya içinde bile her süre hesaba katılmıyor. Türkiye süresinin hesaba katılması mümkün değildir diyorlar. Böyle bir görüş var. İkinci görüş ise hesaba katılabilir çünkü hem Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nde bu yönde bir hüküm var. 27. madde açık açık burada bir ayrım yapmıyor. Her türlü sigortalılık sürelerinin yurt dışı borçlanma süreleri hariç buraya dahil edilebileceği görüşünde olanlar var. Üçüncü görüş ise bunların Alman mevzuatındaki bu özel düzenlemeye istinaden bazılarının katılabileceğini, bazılarının da katılamayacağını söylüyorlar. Yani şöyle diyelim, diyelim ki Türkiye'deki zorunlu prim süreleri, bunlar hesaba katılabilir ama demin bahsetmiştim, hesaba katılabilen sürelerde eğer 18 yıl zorunlu sigorta ödenmiş ise bundan sonraki isteğe bağlı süreler Almanya'da katılabiliyordu. İşte Türkiye'deki bu isteğe bağlı sürelerinin veya askerlik, doğum borçlanması gibi sonradan borçlanma yoluyla elde edilen sigortalılık sürelerinin hesaba katılamayacağını, sadece çalışmaya dayalı zorunlu sigortalılık sürelerinin hesaba katılacağı şeklinde görüş bildirenler de var. Ama bu konuda net bir bilgi yok. Maalesef bazı Alman Emeklilik Kurumu çalışanları katılabilir. Biz buna bakmıyoruz. TR4'te ne varsa hepsini hesaba katıyoruz diyorlar ama benim size tavsiyem bunun çok iyi olarak bilgilenmeniz. Bu konuda Alman Emeklilik Kurumu'na yazılı başvurun ve Türkiye sürelerinin buraya ne şekilde dahil edilip edilmeyeceğini yazılı bir şekilde, bakın şifai değil, sözle değil. Çünkü herkes farklı bir şey söyleyebilir. Bunu mutlaka bu şekilde öğrenin derim. Bunu bu şekilde belirteyim. Yani bu konu çok tartışmalı. Türkiye sürelerinin 45 yıla dahil edilip edilmeyeceği konusu. 45 yılla sigortalılık süresiyle emeklilik, erken emeklilik bu şekilde. Birkaç tane de ek önemli bilgi vereyim. Tıpkı 35 yıl sigortalılık süresi olanlarda olduğu gibi aynı şekilde 45 yıl sigortalılık süresi olanlarda 42. maddeye göre, bu Alman 6. Sosyal Güvenlik Kanunu 42. maddesine göre bu emekli aylıklarını erken de başlasalar, isterlerse Vollrente, isterlerse Teilrente şeklinde, yani ya tam ya da %10 ile %99.9 arasında belirleyecekleri, takdir edecekleri miktarda alabilirler ve çalışmaya devam ederler. Bu şekilde prim öderlerse daha da emekli aylıklarını yükseltebilirler. Böyle bir imkanları var. Bu yolu tercih etmek için böyle bir imkan var. İkincisi ise bu sigortalılarımız emekli olduktan sonra erken yaşta da başlasalar emekliliklerine kendileri ek gelir elde edebilirler. 1-1-2023 tarihinden itibaren emeklilerin çalışması yasağı kaldırıldı. Yani ek gelirleri düşürülüyordu. Bu kaldırıldı. İstedikleri kadar gelir elde edebilirler ve bu da aldıkları emekli aylığına etki etmez. Yani azaltılmasına sebebiyet vermez. Son durum bu. Emekli aylığının sona ermesi de ölümle sona erer. Bu emekli aylığı da diğerleri gibi sona erer. Eğer ölüm meydana gelmişse o ayı, ölümün gerçekleştiği tarihteki ayın sonuna kadar bu emekli aylığı ödenir. Ve yine 45 yılla emeklilik için başvurulmuşsa yine acaba başka bir tür sigortalılık süresiyle emeklilik söz konusu mu değil mi? Bunu da başvurduğunuzda Alman Emeklilik Kurumu resen kendiliğinden inceler ve ona göre bir karar verir. 45 yılla emeklilik konusunda sizleri bu şekilde bilgilendirmiş olayım. Daha detaylı bilgileri Alman Emeklilik Kurumu'na başvurarak alabilirsiniz. Aynı zamanda buraya kadar izlediyseniz, video çok uzadı. Ancak yine de izlediyseniz ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve sosyal medya hesaplarınızda da paylaşmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde daha çok gurbetçimizi, Almanya'daki gurbetçimizi bilgilendirmiş oluruz. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz abone olup çok rahatlıkla ücretsiz abone olursanız ve bildirimleri de bildirim zilini de tüm şeklinde açarsanız bu tip bilgilendirici videolarımızdan anında haberdar olmuş olursunuz. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. Hayırlı günler. Dövizli askerlik yönüne bakarsak bir videomuzda daha beraberiz. Tek tek yazmanız Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. Bunu kim söylüyor? Kalkınma Bakanlığı gurbetçimizin bir derdi sorunu. Mavi kartlı Doğu